Bir varmış bir yokmuş. Ağustos böceği ile karınca. Eğlenceyi çok seven bir Ağustos böceği varmış. Bu Ağustos böceği yaz aylarında devamlı saz çalar, şarkı söylermiş. Tüm gününü bu şekilde geçirir, bir yandan da harıl harıl yuvasına yiyecek taşıyan karıncayla dalga geçermiş. Gel zaman git zaman o güzel sıcak yaz günleri bitmiş, kış gelmiş. Artık havalar oldukça soğuk ve yağışlıymış. Ağustos böceği şarkı söyleyemez hale gelmiş. Soğuktan oldukça üşüyormuş ve karnı da çok acıkmış. Bütün yazı şarkı söyleyip saz çalarak geçirdiği için hiç yiyeceği yokmuş. Kış için asla hazırlık yapmamış. Fakat o bu şekilde eğlenirken minik komşusu karınca tüm yazı kış hazırlığı yaparak geçirmiş. Ağustos böceği bunu hatırlamış ve aklına karınca komşusundan ödünç yemek istemek gelmiş. Karınca komşumdan ödünç yiyecek bir şeyler isteyeyim. Hem ne var bunda? Ağustos'ta öderim demiş. Ağustos böceği bu fikir içinde karınca komşusunun kapısına gitmiş. Kapıyı çalmış. Karınca açmış kapıyı. İçeriden gelen sıcacık hava, nefis yemek kokularıyla beraber Ağustos böceğinin yüzüne çarpmış. Bizimkinin içi titremiş. Karınca karşısında açlık ve soğuktan perişan olmuş Ağustos böceğini görünce "Ne istiyorsun Ağustos böceği?" demiş. Karınca kardeş, havalar oldukça soğudu. Çok üşüyorum. Üstelik karnım da aç. Fakat yiyecek hiçbir şeyim yok. Bana ödünç yiyecek bir şeyler verir misiniz? Söz veriyorum. Ağustos'ta borcumu öderim demiş. Karınca, niçin yiyecek hiçbir şeyiniz yok? Tüm yaz ne yaptınız siz? Ağustos böceği oldukça utanmış. Şey, ben tüm yaz saz çaldım, şarkı söyledim. Kış için hiç hazırlık yapmadım. Karınca oldukça sinirlenmiş bu cevabı duyunca. Madem ki öyle, bütün yaz saz çalıp şarkı söylediniz, şimdi de oynayınız biraz demiş ve tak diye Ağustos böceğinin yüzüne kapıyı kapatmış.